Ben ne olduğunu çözemedim bu tam olarak ne?
Ne?
Börek gibi duruyor ama.
Ne? Tadına bakın. Bakın ne olduğunu söyleyin. Bakın.
Hayır, öncelikle merak ediyorum ne olduğunu, ona göre tadına bakacağım.
Alayım Selda Hanım. Evet. Evet, patıl yapmaya çalıştım.
Açıklarsanız.
Bakın tadına lütfen.
Onu bugün mü yaptınız?
Evet.
Tatmak isteyen varsa
Bakın tadına.
Evet, tatmak isteyen varsa evet.
ben tadına bakacağım.
Lütfen tabaklarınızı alın. Tadına bakın.
O kadar sert olmuş ki çatalı bile girmiyor.
Nasıl sert olmuş? Neresi sert olmuş? Bak.
Niye dokunuyorsunuz Hatice Hanım?
Bak.
Ama yani Hatice Hanım tabaklara ellediniz.
Tamam, ben kendi elimle kestim.
Onun içinden
Kestiğimi de geri alıyorum.
İşte bak. Bundan bahsediyorum.
Tamam, yemeyin, bırakın o zaman. Onur Bey, size zorla yedirmiyorum. Bırakın.
Ve içi hamur gördüğünüz gibi bir
Bırakın.
tam o menüde yok
Hatice Hanım bugün
sıvılık var.
ama o kadar eleştirmeyin.
biraz fazla
Menüde
İkram zaten.
agresifsiniz.
değil yani.
Bence yorumları baştan sona kadar dinlemeniz gerekiyor.
Biraz sakin olursak.
Evet. Yani daha yemeğin başındayız. Bir tık daha.
İnsanlar benim agresif olduğumu düşünüyorlar. Düşünebiliyor musun? Benim. Benim.
Menüde olmayan patıl için bu kadar uğraşılırsa şehriyeler yanar.
Ağzım yapış yapış oldu.
Ya da bir yanık kokusu gelir. Çok normal.
Ha.
Keşke önce menüsüne ağırlık verseydi, öncelik verseydi.
Zeynep diyor ki menüsüne ağırlık verseydi. Patıl için uğraşmış diyor. Ne gerek varmış diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Benim için zaten gereken ağırlığı verdim. Zeynep Hanım, neye eksik gördünüz?
Dediğim gibi kıvamı olmamıştı. Yanıklar da çıktı. Benim tabağımda çıkmasa da arkadaşlarımın tabaklarında yanıklar da çıktı. En azından ona ayıracağınız süreyi şeylerin başında durarak telafi edebilirdiniz.
Evet, bunun başındaydım.
Evet işte onun başında olduğunuz için yandı. Biz de sizi eleştirdik.
Keşkeğin kokusu geliyor mu size doğru?
Şu an herhangi bir koku gelmiyor çünkü o da buram buram yanık bir koku hakim.
Poğaça mı acaba? Nerede alabilirim?
Patıl patıl.
Yani ben
Tatmak ister misin?
Tabii ya çok az.
Ya bu
Uzat
Verir misin
yanık
varsın.
hemen?
kokusunu nasıl alıyorsunuz?
şöyle buyurun da boğazımda kaldı resmen.
Nereden alıyorsunuz? Neye göre alıyorsunuz ya?
Düdüklüde neyi pişirdiniz?
Düdüklüde et pişirdim. Hala da pişiyor, hala da pişmekte. Tam olarak nedir sıkıntı ben anlayamadım.
Yanan yemeğin hangisi olduğunu çözmeye çalışıyoruz şu anda.
Yani hayır yapmış ol.
Yanan yemek yok.
Yani burada eleştiri yapmakla neden sesinizi bu kadar yükseltiyorsunuz anlamıyorum yani.
Biraz beklediği için doğal olarak biraz katı.
Hayır, bu bağırışmalar nedir yani ben anlayamıyorum.
Ya ne oluyor biliyor musunuz? Üzerime geliyorsunuz. Beğenmediğiniz bir şey olursa beğenmeyin. Tamam, eyvallah. Bir şey demiyorum.
Eleştiri yapmayalım mı?
Demiyor musun?
Ama 4
<laughs> Bu dememiş
<laughs>
kişinin aldığı yanık kokusuna da yanık yok diyorsanız da bilmiyorum.
haliniz mi?
Hepimiz yanık kokusunu aldık. Tek başıma ben almadım.
İyi alın, tamam, yaktım yemekleri, yaktım, size yaktım.
Onur Bey dün masayı terk
Bize mi yaptın?
Bize
ettiniz. Bu
Yaktım biz.
yakmış.
Bize yakmış yanık.
konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Masayı terk ettim.
Masayı vurdunuz bayağı.
Ha evet, sen de kalktın gittin.
Çok güzel bir misafirperverlik.
Evet.
Bravo.
Evet, neden masayı terk ettim?
Bravo.
Hemen söyleyeyim. Çünkü hiç fırsat vermeden, hiç konuşturmadan aynı bu yüksek tonuyla Hatice Hanım'ı bastıramadığım için müsaade eder misiniz bir dakika?
Onur Bey izleyince
Çok şiddetli bir şekilde beni hiç konuşturmadığı için ben de artık bunalıma girdim. Yani artık gerçekten <laughs> yani kendi misafirperverliğimi bozmak istemediğim için
Bunalıma mı girdi?
Bayağı bozmadınız, bravo, bayağı.
kalktım ve geldim. Ama ne yapayım, öyle bir
Dün gayet güzel savundunuz.
Bayağı yani. Saydım tam 7 kere vurdunuz yani.
karşısında ben sessiz kalamazdım. Yapmış olduğu
Onur Bey.
7-8 defa böyle vurdunuz şiddetle yani Onur Bey.
şey hiç hoş değildi. O da bana parmak salladı.
Ha, ister misiniz ama bir empati yapın, bir empati yapın.
Neden görmediniz? Empati yapıyorum. O da bana kaç kere parmak salladı.
Şimdi
Gördünüz mü?
Şimdi parmak sallama o misafir konumunda.
arkadaşlar biz burada misafiriz.
Sen bunu yapamazsın ama.
Ev sahibi bize daha
Oldu canım. Misafir diye ben o şekilde mi yapılması gerekiyor?
Yapamazsın Onur Bey.
O da yapamaz. Kusura bakma. Misafir
Onur Bey.
Ama siz sürekli son sözü ben söyleyeceğim egosundasınız.
misafirliğini bilecek. Misafir
Yani biraz bir geri çekilin ya.
öyle bir... İşte o dün Hatice Hanım öyle olduğu için ben de masadan kalktım susması için.
Ben burada her şeyi gördüm Onur Bey, rahat olun.
Hiç. O zaman yorum yapsaydınız. Dün neden ağzınızı açmadınız hiç?
Ama bak siz dönüp dönüp dolaştırıp ağzını açmadım.
Süzüldünüz öyle. Hayır.
Süzüldü mü?
Ya ne yaptım?
Yani neye göre...
Çok yanlış bir...
Hayır, neye göre puan verdin? Hiçbir şeye yorum yapmadın.
Onur Bey bakın.
Selda Hanım'ın dediği gibi tabağı da bitirdin.
Onur Bey, istediğinizi deyin.
O adaletli şey, 5 puan veriyorum.
Ben efendiliğimi bozmayacağım. Ben efendilik dersi vermeye geldim.
Aa, efendilik dersi işte öyle verilmez. Hakkıyla.
Efendilik dersi vermeye geldim ben.
Bu hafta ders alma
Tamam.
Puanınızı
haftamız olacak galiba. Hem sizden hem Hatice Hanım'dan.
Yani ben ihtiyacı olan alsın.
Selda Hanım dün bu kadar
İhtiyacı olan,
Valla eğitim
konuştu mu?
efendiliğe ihtiyacı olan alsın.
Hayır, ben de size bir şey söylüyorum. Dün bu kadar konuştum arkadaş.
dün hiç sesinizi hiç duymadık. Dün hiç sesinizi hiç duymadık.
Neye göre 5 puan verdi? Neye göre 5 puan verdi?
Ben yani tabağı bitirip de kesinlikle 7-8 bekliyordum.
Arkadaşım hiçbir şeyin olmadı ki bak, çorbanda tat yok.
Ya çorbası güzeldi ya.
Ben de sana...
İki tane salata karışık
Çorba güzeldi.
Hayır, ben de...
soğan şeyle.
Orada
Bak,
lezzetine
hatalıydı, onu ben de
Berke Bey,
laf
söyleyeyim.
çorba güzeldi.
hayır bakın ben de size bir şey söylüyorum.
söylemeyiz.
Ben de diyorum ki madem...
Hata vardı ama lezzet iyiydi.
Bir şey söylüyorum. Madem bunları içinize neden tutup dün söylemediniz? Hiç konuşmadınız.
Söylemedim mi?
Berke, Zeynep senden daha çok eleştirdi, daha az
Söyledim.
Evet.
beğendi. Ben sen mesela sen bir 6 verirsin diye
Bir de
Şöyle bir şey.
Siz
düşündüm.
Hayır.
tersini yaptınız yani.
Hayır.
Ters bir orantı oldu orada.
Peçeteye şey yemek çıkaran insan 6 verdi. Ben 5 verdim.
İşte ben de ona şaşırdım.
İşte sorun o. Ha, benimki
Ama ben
Ben de ona...
doğru ama.
kendimi artık
Benimki doğru.
Ha, seninki mi doğru?
kanıtlamak
Benimki doğru.
bu arada
mecburiyeti
Hayır.
konu oraya gelmişken
hissettirdiniz bana. Beni kendimi açıklamak
<laughs> Neye
Bak şimdi senin
zorunda bıraktınız.
göre doğru?
peçeteye çıkarıp 6 vermen daha tezat oluyor.
Berke
Ben 5 verdim. En azından şeyimi korudum.
Benim puanım belki 6'dan başlıyordur.
Senin doğru neye göre?
Benim nasıl puanlama sistemimde olduğumu siz
Arkadaşım bak şimdi.
Ben...
bilmiyorsunuz.
Ana yemeğine 1 puan verdim sadece.
Berke Bey buraya efendiliği ve kası göstereceğim diye geldi ama sanırım Türk kasını gösterecek göbeğindeki. Yani ben de evet şişman biriyim ama onun da benden aşağı kalır yanı yok göbek konusunda.
Bence Berke Bey bir dayanışma bekliyor ve bunu da Hatice Hanım'dan bekledi. Ondan umdu ve o yüzden bugün çok ılımlı bir şekilde yaklaştı ve Hatice Hanım sürekli bir savunma içerisine girdi. Biz şu anda davet masasındayız.
Ben sinirli eti çıkarttım.
Müsaade ederseniz, siz çok konuşuyorsunuz zaten.
Lütfen. Hayır lütfen. Siz beni
Müsaade edin.
Bir Selda bir
Hayır,
konuşturmuyorsunuz şu an.
dinleyelim Selda'yı da.
ben ilk kez konuşuyorum. Biz davet sofrasındayız ve siz ağzınızdan yemek çıkardınız resmen. Bu hiç hoş değildi. Kesinlikle siz buradan müsaade isterdiniz, lavaboya giderdiniz, çıkartırdınız. Ama siz burada peçeteye bize gösterme, hani ilk önce
Onu ben de hep söylüyorum. Şimdi bir yarışmacıya ceviz kabuğu geldi, dişi kırıldı.
Ah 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 dedi mesela, banyoya gitti koşarak.
Yani öyle olması gerekiyor zaten.
Yani öyle durumlarda
Şimdi Zuhal Hanım
Siz burada şunu yaptınız.
ki o kadar fecaat bir şey de ben görmedim ama.
Ben size bunu göstereceğim deyip çıkardınız. Sonra biz tepki gösterince kapatıp koydunuz.
Ay ben artık çıkarıyorum o zaman dedim. Ya ispatlayamıyorum çünkü dedim.
Yani biz onu söylemesek onu da gösterecektiniz.
Ama yani tabii ki göstermeyecektim.
Hiç hoş değildi. Hiç hoş değildi.
Öyle bir saygısızlık, böyle bir sofrada yapılacak bir şey değil.
Ama öyle başladınız. Ama bu da bir saygısızlıktı. Yani hiç uygun değil.
Ama kusura bakmayın da çiğniyorum ağzımda Hatice Hanım yanında diyorum ki bakın sesini duyun Hatice Hanım diyorum.
Düşünsenize televizyon karşısında
Hala çiğnemeye devam
O da
o bile
ediyorum.
normal değil yani Zeynep
çok
Ve dedim
Hanım.
ya hiç normal değil.
ki lütfen beni kesmezseniz, ben dedim ki evet bir tane sinirli et bana geldi ama daha sonra yediğim etin pişme oranı iyiydi. Daha sonra da ben tadına baktım. Yani o evet sinirliydi deyip bırakmadım. Daha sonra tadına baktım ve dedim ki evet kıvamı iyi olmuş.
Bence siz çok güzel orada
Ama sinirli et geldiyse benim suçum mu? Onur Bey o sinirleri içinden ayıramadığı için bana geldi.
müsaade isteyebilirdiniz. Müsaade, madem o kadar iyi niyetlisiniz.
Bir keresinde zaten ette sinir yok dedim.
Onur Bey bir kere bir şey söyleyeceğim. Madem o kadar iyi niyetlisiniz, madem o kadar hani düşünüyorsunuz, orada müsaade daha günün hayır günün başındaydık daha.
Ama çıldırttınız lütfen. Hayır, Onur Bey'in eleştirmesi gereken yerde siz beni eleştiriyorsunuz.
Siz burada Onur Bey siz zaten yanınıza çektiniz.
Ve Onur Bey'in...
Siz Onur Bey'i çok güzel yanınıza çektiniz.
Hayır onu...
Siz çok güzel bir strateji yaptınız. O da çok güzel tuttu.
Peki siz öyle diyorsunuz, öyle olsun.
Saydınız, saydınız, saydınız. Hiçbir şeyi beğenmediniz.
Puanlamalarda görüşeceğiz bunları sizle.
Yok ben
6 verdiniz. Aynı oranda ben 6'yı verdim. Sizden...
Evet işte ben de ona şaşırıyorum. O kadar beğendiniz,
En tutarlı bendim yani.
Hayır benim
En tutarlı bendim yani ona bakarsan.
şudur budur dediniz.
olur mu öyle şey?
yorum yapmadan o puanı
Ay,
Benim strateji
kabul ettim.
ana yemeğe bayıldınız, çok güzel olmuş, cağ kebabı tadında olmuş diye öven sizsiniz.
yaptınız. Ben ana yemeğe bayıldım.
Ben o kadar övmedim.
Ana yemeğini beğendim, pilavını beğenmedim, oradan kırmadım.
Bir de salataları beğenmedin.
Salatalarını beğenmedim. Ara sıcağını beğenmedim.
E tamam.
Sadece tatlısını beğenmedim.
Evet.
Sadece çorba ve etini beğendim. Buna da gerekli puanı verdim zaten. Keşke tatlısını da güzel
Ya ben ne verdim?
Teşekkürler.
yapsaydı.
Ben de etinin kıvamının güzel olduğunu söyledim.
Hayır, burada şöyle bir problem var.
Ben de çorbasının tuzsuz, biraz diri ama lezzetinin yerinde olduğunu söyledim.
Zeynep Hanım, burada şöyle bir problem var. Siz güzel bir strateji yaptınız. Onur Bey'i de yanınıza çok güzel çektiniz. Burada bakın aynı puanı vermiş olmamıza rağmen siz Onur Bey'in gözünde 10 puan vermiş gibi oldunuz.
Kimseyi yanıma çekmeye ihtiyacım yok.
Alakası. Hayır, bunu neye dayanarak söylüyorsunuz Selda Hanım?
Halbuki aynı puanı verdik. Siz bir anda söylediniz ya işte beni tehdit eder gibi konuştunuz.
Bak.
İşte yaptığınız geri dönecek. Ben ona yüksek puan vereceğim gibi.
Hayır bir şey hayır.
Ben ne dedim? Hayır, ben bunu asla kabul
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Evet,
etmiyorum dedim.
Hayır.
siz dediniz ya ben ona yüksek
Burnuma kötü bir kokular geliyor ya.